yavaş. Yavaş İbrahim, İsmail Oo, yürü. al. nereden çıktı bu ya? Oo. Yakışmamış mı? Arabaya baktı. Yakışmış, yakışmış da nereden diyorum, nereden aldın? O paralarla mı? Ecevit'in haberi var mı? Hayda. Gir içeri, gir. <gülüyor> <gülüyor> Usta ne zaman evleniyor bunlar? Kim? Bilal'le şey değil mi o? Neydi o kızın fotoğrafçı? Ahu mu? Bilal'in sevgilisi değil mi o? Evet. Evlenecekleri yok onların. Sıkıldık biz de bekle bekle. Bana bak. Arkadaşı mısın sen Bilal'in? <laughs> Hadi kolay gelsin usta. Hayırlı işler. Gördün değil mi? Rasim olayını halledeceğim dedim bu sabah. Hallettim. Gördüm. Herkes beni dinleyecek bundan sonra. Bilal. Her şey olacağım istediğim. Ne istiyorsam. Kimse bana dokunamayacak. Bilal dedim. Paramız da olacak, namımız da. Ne istersen alacağım sana, her şeyi alacağım. İstersen seni götürürüm de bu mahalleden. Gurur duyacaksın benimle. Benim sevgilim büyük adam diyeceksin. Takımları var, arabaları var, evleri var, her şeyi var diyeceksin. Benim sevgilim kaya gibi adam diyeceksin. Bilal yeter! Yeter ya! Ben seni bu yüzden mi sevdim? Bu söylediklerin yüzünden mi sevdim seni? Şimdi onu tersine al orayı. Hı. Bir dakika kaçıyor. Tamam. Ah, oldu Öbürün mu? oldu vallahi maşallah oluyor bak. Al kalk. Ne oldu be? Kalk kız bir şey yok kalk. Ne oldu da? yolda? Ya anacığım yok bir şey ya bir şey var. Ne oluyor be? Ya bir yere götüreceğim seni hadi al babam ya. Anlatamıyorum. O, manyak mıdır deli midir? Lan sen ne zaman adam olursan? Şu yüzüne gözüne bak. Kaç oldu Bilal? Her gün kavga, her gün bela. Bıktım senden. Canı sağ olsun. Sabrım bitti sabrım. Annenin de bitti, benim de bitti. Çıkarmadığın olay kalmadı kaç yıldır. O kızı hava yapacağım diye. Adı var o kızın. Ahu. Başlayacağım Ahu'na. Yetti mi? Vazgeçeceğim o kızdan. Deme baba. Kendine ettiğin yetmedi, bize ne diyorsun? Yanlış adama çattın bu sefer. Ne adamı? Ahu yüzünden yine olay çıkarmışsın bugün. Adamın birini de hastanelik etmişsin. Bir de adını demişsin. Eve geldiler. Mafyaymış adam. A annem, annem iyi mi? Cam kapı indirdiler ne varsa. Yerle bir ettiler. Çekil anneme bakacağım. Sen hiçbir yere gitmeyeceğim. Adamlar sordu bana. Oğlunu bize ver dediler. Sen ne dedin? Son bir konuşacağım dedim. Eğer vazgeçmezse o kızdan... Ahu! Her neyse! alın hayrını görün dedim. Benim Bilal diye bir oğlum yok dedim. Etme baba. Benim bir oğlum var mı? Var mı? Vazgeçeceksin Mahudan. Hakkını helal et baba. Alın bunu. Benim Bilal diye bir oğlum yok artık. Seninle bir hesabımız vardı. Bilal! Al sen kal burada. Kal burada. Bilal! Bilal hayır! Hayır yapma hayır! Hayır! Bilal, bırak, Vurma! ayet. Bilal, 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 bilal iyimsin. Bilal aç gözleri, ne olur. Bitti mi? Hah. Tamam, Hah. Ailem yok artık benim. Sen de istemiyorsun. Bitti mi? Bitti. Ben senin yanındayım bundan sonra tamam mı? Senin ailem benim tamam mı? Yalan söyledim ben sana. İstiyorum gerçekten. Gerçekten mi? Gerçek. <laughs> <laughs> Güçlü olduğum için değil. Zayıf olduğum için sevdim. Masum olduğum için. Anladıkça. Senin içinde hala o masum çocuk olduğunu bildikçe sevdim seni. Masum değilim ki ben. Ben masum değilim. Kötülük müdür insanın doğası? Doğuştan mı meyledir ihanete?